Instagram algoritmalarının açığını bulduk. Bu açık sayesinde kısa süre içerisinde milyonlarca takipçiye sahip olabileceksiniz. E-kitabını satmak için şekilden şekle giren eğitim tüccarlarıyla beni sakın karıştırmayın. Bildiklerimi eksiksiz şekilde sizlere bir bir anlatacağım. Kesinlikle videoyu atlatmadan izleyin. Bu videoyu izledikten sonra artık sen de ünlü olabileceksin. Evet kardeşlerim, şimdi uygulamalı olarak size göstereceğim. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Direkt olaya gireceğim. Ne yapmanız gerektiğinden kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya çok özenmedim. Yani buradaki asıl olay zaten videonun içeriği, videonun içindeki bilgiler. Yani videoyu çok süsleyip püslemedim. Buradan bu videomuzu izleyen kişiler bu videodan faydalanıp kendisi binlerce takipçiye sahip olabilir. Şimdi uygulama olarak göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi buradan takip bölümüne geliyorum ve size birkaç bir şey göstermek istiyorum kardeşlerim. Evet, şuraya girelim. Bu yabancı bir içerik üreticisi arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indiğimizde bakın takipçisi 153.000, sadece 182 gönderide bunu yapmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Instagram algoritmalarının açığını size burada göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, videoları görüyorsunuz. Sürekli aynı video, sürekli aynı video, sürekli aynı video kardeşlerim. Gördüğünüz gibi binlerce kez, milyonlarca kez bu video izleniyor. Sürekli aynı videoyu atıp trende giriyor arkadaşlar. Sürekli. Instagram algoritmanın açığı burada. Bunu YouTube'da yapsanız YouTube direkt sizin kanalınızı banlar arkadaşlar. Hackler, kapatır, erişim kısıtlaması getirir. O kanalı bir daha kullanamazsınız. Ama Instagram'da böyle bir kısıtlama şu anda yok arkadaşlar. Bakın önümüzdeki aylarda, yıllarda bu kısıtlama gelebilir. Çünkü şu an birçok yabancı içerik üreticisi bu taktiği uyguluyor ve binlerce takipçiye sahip oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı videoyu sürekli paylaşmış, sürekli paylaşmış arkadaşlar. Sonra videonun sonrasında Instagram'ın keşfeti açılıyor ve sonrasında bu arkadaş artık farklı içerikler üretmeye başlamış. Yani ilk başta Instagram hacim kazanana kadar tutacağına inandığı bir videoyu paylaşıyor arkadaşlar. Her gün bir adet video paylaşıyor. Sonra Instagram'ın keşfeti açılıyor. Bu videolar milyonlarca kez izleniyor, binlerce kez beğeni alıyor, takipçi geliyor. Sonrasında direkt içeriğini değiştiriyor ve farklı içerikler atmaya başlıyor arkadaşlar. Ve bu attığı içerikleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi keşfete düşmüş. Hepsi keşfete düşmüş arkadaşlar. 153.000 takipçiye sahip olmuş. Instagram algoritmasının açığı burada yatıyor. Sırrı burada arkadaşlar. Başka içerikler de göstereceğim ve sonrasında ne yapmanız gerektiğini, nasıl bir plan proje dahilinde hareket etmeniz gerektiğini anlatacağım. Ve bu anlattıklarım sayesinde arkadaşlar kısa süre içerisinde binlerce takipçiye sahip olacaksınız arkadaşlar. Şimdi de buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın sadece 35 gönderi atmış, 1600 takipçisi var ve videosu Ve videoları milyonlarca kişi izlemiş arkadaşlar. Bakın 1 milyon kişi, 2, 1 milyon kişi. Gördüğünüz gibi aynı içerik sürekli milyonlarca kişi tarafından izleniyor. 1 milyon kişi sürekli keşfete düşüyor. Sürekli trende düşüyor ve milyonlarca kez izleniyor. Bakın burada sabır çok önemli arkadaşlar. Mesela günde bir tane video paylaşmış bu arkadaş. Bakın 3 gün, 7 gün, 11 gün, 15 gün, 19 gün, 23 gün, 24, 25. günden sonra videosu 2 milyon kişi tarafından izlenmiş. Yani siz burada 25 gün boyunca günde bir tane video atacaksınız. Belki o videolarınız keşfete düşmeyecek. Burada örnek karşınızda yatıyor arkadaşlar. 25. gün Instagram algoritmaları patlama yapmış. Zirveye çıkmış ve videosu 2 milyon kişi tarafından izlenmiş. Ve sonrasında artık her attığı video keşfete düşmüş. 400 bin, 50 bin, tekrardan 1 milyon, tekrardan 1,5 milyon kişi tarafından izlenmiş. Ve bu arkadaşa sürekli şu anda takipçi gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamalı olarak sizlere gösteriyorum, örneklendiriyorum ve az sonra da ne yapmanız gerektiği hakkında kısa tüyolar vereceğim sizlere arkadaşlar. Ve bu sayede sizin de attığınız videolar milyonlarca kişi tarafından izlenecek ve kısa süre içerisinde Instagram'da ünlü olma yolunda ilerleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi bu ikinci hesabımızdı. Hemen başka bir hesap üstünden tekrardan örnek vermek istiyorum sizlere güzel kardeşlerim. Sadece 44 tane, yani 44 günde 108 bin takipçiye ulaşmış arkadaşlar. Bu mükemmel bir şey. Yani bunu başka hiçbir yerde göremezsiniz. Instagram algoritmasının açığını burada yakalıyoruz ve bunu fırsata dönüştürüyoruz. Burada asıl olay nedir arkadaşlar? Burada takipçileri topluyoruz. Atıyorum 500 bin takipçi, 1 milyon takipçimiz var. Ondan sonra artık siz ünlüsünüz arkadaşlar. Size reklam verenler sürekli gelip size teklif sunacak. İşte hikayende bizi paylaş. Sana şu kadar para verelim. 5 bin lira, 10 bin lira verelim diyecekler size. Veyahut da videonun içeriğinde kısa bir süre, kısa bir yerinde bana yer ayır diyecekler. Sana diyecekler 15 bin lira, 20 bin lira vereyim diyecekler. Bu şekilde tekliflerle gelecekler. Yani siz Instagram hesabınızı bu şekilde büyüttükten sonra arkadaşlar çok büyük fırsatlar önünüze çıkacaktır. Bu arkadaş 44 günde 108 bin takipçiye ulaşmış. Yani şu an Türkiye şartlarında 100 bin takipçiniz varsa bu hesaptan haydi haydi para kazanırsınız arkadaşlar. Zaten size ulaşırlar. Hemen reis videosuna geliyorum ve içeriklerini görebiliyorsunuz. Bu hesabın artık keşfete açılmış. Her attığı video yüz binlerce kez izleniyor arkadaşlar. Eminim içinde milyonlarca kez izlenen içerik de vardır. Bakın 1 milyon kişi izlemiş, 3 milyon kişi izlemiş, 4 milyon kişi izlemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 38 milyon kişi izlemiş, 20 milyon kişi izlemiş arkadaşlar. Şu sayılara bakar mısınız abi? Yani şu an birine reklam teklifi vermiş olsaydınız arkadaşlar, reklam teklifi verip şu videoda çok kısa 3 saniyelik sadece logosunu bile katsaydınız arkadaşlar, buradan yüz binlerce lira kazanabilirdiniz. Yüz binlerce lira arkadaşlar.
Yani şu an Instagram algoritmalarının açığını size bizzat uygulamalı şekilde gösteriyorum. Lütfen lütfen kardeşlerim, emeğe saygı açısından bu videoya bir like atın. Kanalıma abone olun güzel kardeşlerim. Yorumlarınızı da aşağı bekliyorum arkadaşlar mutlaka. Gördüğünüz gibi şu an sadece analiz yapıyoruz. Profiller arasında size kanıtlı olarak gösteriyorum. Az sonra da bir bir ne yapmanız gerektiği hakkında taktikler, bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu hesabı da geçtik. Hemen buraya geliyorum güzel kardeşlerim. 168 gönderi paylaşmış. 108.000 takipçiye ulaşmış. Bu arkadaş da aynı içerikleri üretiyor. Dönüp dolaşıp aynı içerikleri paylaşıyor. Ve binlerce, milyonlarca kez bu videosu keşfete düşüyor, izleniyor, takipçi geliyor. Bu şekilde görebilirsiniz güzel kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bu içeriği de, bu kanalı da ben yeni açtım. Ben onlardan farklı bir şey denemeye çalıştım. Ama yanıldığımı anladım arkadaşlar. Onlar günde sadece bir tane içerik atıyorlar düzenli olarak. Ben günde iki tane içerik attım arkadaşlar. Yani burada 28 gönderi paylaştığımızı düşünsek 14 gündür ben içerik paylaşıyorum burada. 14 gündür günde iki tane video paylaşıyorum. Ve izlenmelerin yükseldiğini görebilirsiniz. Bakın ilk başta attığım içerikler izlenmezken sonradan her attığım video daha fazla erişim kazanmaya başladı arkadaşlar. Bakın şuralarda 5000, şuralarda 6000, 8000, 13000'lere doğru çıkmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada günde bir tane içerik atacaksınız arkadaşlar. Günde bir taneden fazla içerik atmayacaksınız. Bizzat denedim, uyguladım ve gördüm, yanıldığımı anladım. Günde bir tane içerik paylaşıyoruz güzel kardeşlerim. Şimdi size taktiklere, tüyolara geçiyoruz. Yani bu Instagram'ın açığını kullanarak hızlı bir şekilde hesabımızı nasıl büyütebiliriz? Hemen tek tek anlatalım size güzel kardeşlerim. Arkadaşlar günde bir adet içerik üretiyoruz. Türkiye şartlarında eğer Türkiye'de içerik üretecekseniz, yani Türklere hitap edecekseniz saat 19.00'da videomuzu paylaşıyoruz. Her gün aynı saatte içeriğimizi paylaşıyoruz. Neden 19.00'da diyorum arkadaşlar? Çünkü Türkiye şartlarında, Türkiye genelinde internetin en fazla yoğun olduğu saat bu saat arkadaşlar. Çünkü insanlar 5'te 6'da işinden çıkıyor, evine gidiyor arkadaşlar. O zaman müsait oluyorlar ve internet trafiğinin en yoğun olduğu saatler bu saatler arkadaşlar. Saat 19.00'da her gün bir adet içerik paylaşıyoruz arkadaşlar. Tabi içeriği de siz bulacaksınız. Bu video tutar dediğiniz kısa bir video. Komedi olabilir, replik olabilir, bir tane yabancıların ürettiği içeriği alabilirsiniz. Yani artık siz internette zaman geçirerek bulun arkadaşlar. En önemli olay ise arkadaşlar, paylaştığımız içerik var ya güzel kardeşlerim. O içerikle alakalı bir kullanıcı adı mutlaka giriyoruz. Yaptığınız içerikle alakalı kullanıcı adı giriyorsunuz. İsim soy isim kısmına da aynısını giriyorsunuz. Burada biyografik kısmına da yaptığınız içerikle alakalı şahıs olur artık, biri olur.
Onunla alakalı kullanıcı adı, isim ve biyografi giriyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun güzel kardeşlerim. Bunun nasıl büyük bir potansiyel olduğunu umarım anlamışsınızdır. Mesela burada biz e-ticaret yaptığımız için arkadaşlar e-ticaretimizin Shopier linkini buraya koyduk. Buraya hikayeler öne çıkan kısımlara ürünlerimizi koyduk. Shopier linkimizi koyduk arkadaşlar. Çünkü çok fazla keşfete düşüyor. Çok fazla kişi tarafından izleniyor. Profil ziyareti oluyor. Takipçi oluyor. İnsanlar buradan merak edip web sitemize gidip alışveriş yapabiliyor arkadaşlar. Buraya koyduğumuzdan beri çok güzel alışverişler, dönüşler buradan aldık. Yani sosyal medyanın gücünü buradan anlayın güzel kardeşlerim. Sosyal medya çok büyük bir mecra. Eğer bu sosyal medyada ben de varım derseniz buradan siz de pastadan payınızı alır, kaymağını yersiniz arkadaşlar. Instagram algoritmalarının açığını şu anda sizlere anlattım. Uygulamalı olarak gösterdim. Kanıtlarıyla bir bir anlattım arkadaşlar. Yapmanız tek gereken şey hemen kendinize bu tutar dediğiniz bir içerik bulmak. Sosyal medyada gezin, bakın, bulun. Sonrasında o içeriği alın arkadaşlar. Onunla alakalı güzel bir profil oluşturun. Biyografi yazın, açıklama yazın, kullanıcı adı ve isim soyisim yazın. Her gün bir adet içeriğinizi üretmeye başlayın. 10 gün sonra, 15 gün sonra hesabın birden keşfete düşüp patladığını göreceksiniz ve milyonlarca kişi tarafından izlendiğini, beğenildiğini, yorum atıldığını ve sizlere takipçi yağdığını gözlerinizle göreceksiniz. Şu anda bu Instagram'ın açığı arkadaşlar. Çok büyük bir açık var Instagram'da. Instagram bununla alakalı düzenlemeler getirecektir. Getirmeden önce bu fırsatı mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim güzel kardeşlerim. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Emeğe saygı açısından kanalıma abone olup bildirimleri açın. Yorumlar kısmına da yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.